Bu bir film. Ay yine bir sabah daha oldu. Gidip bakalım Muhittin amcada neler var. İnşallah yemek vardır. Tek benim evim var burada. Ve su. Muhittin amca, yemek var mı? Yok oğlum. Hiçbir şey yok. Domates var, hıyar var, salatalık var, patates var, havuç var. Peki havuçtan otuz dört tane alsam ne kadar olur? sekiz elmas. sekiz. sekiz elmas. Benim elmasım yok. O zaman git. Tamam. Açsızlıktan öleceğim.
Ay, e, köpeciklerime verecek etim kalmadı. E, ben bu, bu fakirimden ona birazcık böyle ondan et alayım. Ay. Ay, günaydın Muhittin'cim. Ee, şey, bana verebilecek iki steak e, pişmiş etim var mı? Şey, şey, biliyorsun ki geçen gün senden iki steak pişmiş et istemişim ve vermemiştin. Onları bugün almaya geldim diyorum. Evet. Um, ne kadar ettiğini biliyorum. O yüzden ben e, hep sana geldiğim için sana bir steak diamond bırakıyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam, tamam.
Evet. Evet. Şimdi köpeklerimi besleyelim. Evet. Evet. Şimdi kediciklerin zamanı. Hop hop. Evet. Ay kaçtı. Evet. Çok yanlış yerde oturdum. O yüzden seni eğitmek zorundayım sana. Hoppa. Hoppa. Yatağım. <clears throat> Neyse ben Muhittin'ime gideyim de ona birazcık muhabbet edeyim. Ne yapayım? Size de artık yarın gösteririm. Muhittin.
Anam, kadının evine girdik. Ana, güvenlikleri var. Bana vurma. Bana aç. <gasps>
Ay tamam Muhittin'cim, görüşürüz. Hadi ben de eve gideyim artık. Ay bu ağaç ne güzel böyle. Ah.
Bu kadın.
Ay evime geldim.
Bu kadından kesinlikle çalmam lazım. Kesinlikle. Kesinlikle. Neyse. Neyse. Bari bakayım. Bakayım chest'ime. <gasps> Diamond var. Diamond ne ya? <laughs> Dur. on beş tane. Aha. Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin amca. Muhittin amca bana bak. Bak.
Ne var? Ne var?
Aynen.
Ne yapabilirim?
Bana bir şey versene.
Hiçbir şeyim yok. Sen fakirsin. Senin hiç paran yok. Kesin sen onu çalmışsındır. Ama ben çok zenginlerle takılıyorum. Git buradan seni aşağılık pislik fakiri.
Ha, git. Git.
Fakir. Has gerçeği.
Ha.
Ah ne haber Mehdi'cim. Bunun gibi aşağılıklar sana vuruyor.
Sen görürsün. Olmaz bu.
Kendini koruman lazım. Kendini koru, tamam mı? Kendini korumazsan yapamazsın.
Zırhım mı var?
O yüzden kendini koruman lazım, tamam mı? Hadi görüşürüz. Evet, de gireyim.
Ay tamam o zaman. Ben de. Ya kömürüm bile yok. Bu ne arkadaş, kömür yok kömür. Neyse bari ağaç toplayayım. Odunum bile yok.
<clears throat> Alo, e, canım nasılsın Ayşe'cim? Evet, şimdi ben şey düşünmüştüm. Ee, e, e, köpekleri dışarı çıkartayım diye düşünmüştüm. Senin de gelmeni istiyorum. Gelebilir misin diye soracaktım. Şu e, şey evimin karşısındaki parka gidecektim de. Evet canım. Ee, tamam o zaman öyle yapalım. Ben köpekleri şimdi çıkartayım. O zaman e, hadi görüşürüz canım.
Ha ben gideyim. Köpekleri alayım. Ay Aysel'in köpeği de buradaymış. Canım nasılsın? Kalk. Hadi gel gidiyoruz. Gel. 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 Gelsene. Ama hiç bu kadar zorlamamıştım. Aa nereye gidiyorsun öyle? Olmaz. Gel gel gel.
Tamam tamam. Sonunda kadın eşyasını alayım. Şimdi yavaş yavaş bir tane diamond çalmaya çalışayım. Çalabiliyorsam tabii.
Ya, aa önümde biri var. Yine sen değil mi?
Tamam tamam dur dur bırakacağım. Yemin ki bırakacağım, bak bırakıyorum. Bak bırakıyorum.
Sen.
Bırakıyorum tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam of ya. Of.
Bunun da yine öğrenmem lazım.
Şu altmış beş gündür yıkamıyorum. Bari biraz yıkanayım da çok kötü kokuyorum. Bıcı bıcı yap bari. Dalin neymiş gibi kok. Dalin'in bile yok. Şampuanın bile yok. Fakir evime gitmem lazım. Hı. Ay neyse. Crafting table'ım yok. Çalışma masam yok. Ay neyse. En azından yani yine de işte ben bu kadındaki eşyaları yine de çalmam lazım bir gün. Ee, neyse. Evimi kilitleyeyim. Oha, ayrı sword'um var. İnanılmaz. İnanılmaz. Bekle. Muhittin amca, Muhittin amca sana bir sırrım var. Bak neyim var. <gasps> Onu bana versene. Al bak. Tamam, oldu. Etlerini alabilir miyim? Al, sağ ol.
Evet.
Şimdi ben uyumam lazım biraz.
Onu bırakıp ha. Ha.
Gel işte.
Ay neyse uyuyayım. <gasps> Orada birisi var. Orada birisi var. Orada birisi var.
Neden?
Yanıyorum, yanıyorum. Oh.
Beni öldürün. Benim evime girmenin cezası bu olacak seni gidi hain. Dur dur dur. Neyse. Biri gelmeden ben kaçmalıyım.
Duracağım, uyu.
Mittiriyor.
Hmm. Neyse. Yanıyorum.
Ay, güzel hesabını verdim. Ama böyle terbiyesizleri geri bırakmak kötü bir şey olmuyor. Neyse evini de bozmuş olduk ama aman canım bana mesela fakir ne güzel topraktan evi var. Tabii benim gibi zengin olmadığı için. Ay neyse bari şunun <laughs> mezarına su dökmeye gideyim. Ay ona vermek istediğim birkaç şey var. Evet. Gidelim. İyi adamdı. Ama gıcıktı. Nefret ediyordum. Neyse bari onu öldürdüm. Onu öldürdüğüm kılıcı ona vereyim. Ay yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Hem fakirdi, açtı. Köydeki bütün etleri ben alıyordum. Kıyafetlerimi de ona vereyim. Na na na. Na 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 na. Na na na. Na na. Na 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 na. Allah rahmet eylesin. Amin.